Merhaba, bugün Gala Gölü Milli Parkı'na geldik. Peki burası nerede? Edirne'nin Enez ilçesine bağlı ve Enes'e yaklaşık 7 kilometre mesafede. Zaten Enes'e geldiğinizde daha şehir girişinde hemen oklarla Gala Gölü Milli Parkı diye okları görebilirsiniz. O okları takip ederek yaklaşık 10 dakika içinde Gala Gölü Milli Parkı'na ulaşabilirsiniz. Burası yeşille mavinin buluştuğu hem göl hem park hem yürüyüş yapabileceğiniz ve doğayı izleyebileceğiniz güzel bir alan. Şimdi isterseniz çok fazla lafı uzatmadan hep beraber gölü ve parkı gezmeye başlayalım.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Burası da Gala Gölü Milli Parkı'nın en güzel yerlerinden biri. Kamelyaların olduğu kısım. Burada 10 adet kamelya mevcut. Böyle sıralı bir şekilde dizilmiş. Buraya gelip pikniğinizi yapabilirsiniz. Arkadaşlarınızla oturup müzik dinleyebilirsiniz, sohbet edebilirsiniz. Yine yürüyüş yapabilirsiniz. Yine akşamüstü geldiyseniz gün batımını izleyebilirsiniz. Ve çok keyifli saatler burada yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda karşı taraf, şu dağların olduğu kısım Yunanistan toprakları. Meriç Nehri'nin hemen arkası Yunanistan'a ait ve Meriç Nehri'nin bu kısmı da Türkiye ve aynı anda iki ülkeyi buradan seyredebilirsiniz. Bu da değişik bir güzellik katıyor burada oturmamıza. Bu şekilde devam edersek aşağıya doğru 10 adet kamelyada keyifli saatler geçirebiliriz.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Burası da böyle amfitiyatroya benzeyen bir kısım yapmışlar. Şimdi gelin daha yakından bakalım. Seyirlik bir alan yine. Karşıda, yani burada ne yapılıyordur? Burada ne bileyim arkadaşlarla herhalde oyunlar oynuyorlardır. Çünkü burada bir küçük sahne gibi bir yer var. Şu görmüş olduğumuz kısım. Hemen sahnenin arka tarafında da böyle oturmalık ve seyirlik bir alan yapılmış. Yine Gala Gölü manzaralı bir alan. Şu an tek seyircimizin yanına gidiyoruz. Onu da birazcık rahatsız ettik. Evet, şu an rahatsız oldu ve uzaklaşıyor. Karşı taraf yine burada güzel bir manzara var. Şöyle biraz yükseğe çıkalım.
Biraz tepeden bakalım. Bu şekilde Gala Gölü'nü buradan da seyredebilirsiniz. Gala Gölü hakkında başka neler söyleyebiliriz? Benim aklıma gelen 1985 yılında Hülya Koçyiğit'in çekmiş olduğu bir film vardı. Kurbağalar filmi. Onu da internetten izleyebilirsiniz. Onun hatta konusu şeydi, böyle dul kalmış bir kadının kurbağa toplayarak, eşi öldükten sonra kurbağa toplayarak çocuğuna baktığı böyle hayat mücadelesi verdiği bir filmi anlatıyordu. Kimi kaynaklarda şu karşı taraf Karpuzlu Köyü ama kimi kaynaklarda da Sultaniçe Köyü'nde çekildiği söyleniyor ama kurbağaların toplandığı yerin bu Gala Gölü olduğu söyleniyor. Siz doğrusunu biliyorsanız yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Şimdi gelin başka bir tarafa gidelim. Gala Gölü'nü başka bir seyirlik alandan izlemeye devam edelim. Burası da gölü izleyebileceğiniz farklı bir seyir alanı diyebiliriz. Böyle 4 adet tahta sütunlardan yapılmış bir alan. Buradan gölü izleyebilirsiniz. Böyle mavi ile yeşilin iç içe geçtiği bir alan. Biraz buraya geldiğinizde kendinizi çok rahatlamış hissedeceğinizi düşünüyorum. Şu şekilde manzarayı gösteriyorum şu an size. Yine bu oturma alanlarından onlarca var. Şöyle aşağıya doğru şöyle parmağımla göstereyim. Karşıda birçok var. Yine karşıda birçok buna benzer tahta sütunları görebilirsiniz. Yani buraya geldiğinizde yer sıkıntısı çekmeyeceğinizi garanti edebilirim. Çünkü zaten benim buraya ikinci gelişim. İkisinde de yani ikişer üçer araba oluyor. Çok geldiğinizde rahat edebileceğinizi düşünüyorum. Yine karşısı gölün kenarı otlak alan. Şu an koyunlar var. Geçen gelişimde büyükbaş hayvanlar da vardı. Buraya baktığınızda böyle biraz kendinizi böyle belgesellerden gördüğümüz kadarıyla Güney Amerika'ya benzettim ben. Böyle Peru, Arjantin, Brezilya böyle biraz onları anımsatıyor diyebilirim. Hatta biraz yakınlaştırayım. Şöyle otlayan koyunları birazcık daha yakından görelim. Yine karşıda gözüküyor mu bilmiyorum ama şurada ağaçların hemen altında, şurada parmağımın orada yine otlayan başka bir grup var. Şu karşıda ormanlık kısmın altında bir yol var. O yoldan şöyle karşı tarafa gittiğinizde yaklaşık bir saat kadar sürüyor. Çünkü çok bozuk bir yol. Yine ana yola çıkabiliyorsunuz. Ama inanılmaz manzaralarla karşılaşabilirsiniz. Böyle doğanın içinde oyulmuş kayalar, yine böyle eski terk edilmiş arabalar. Onun dışında geçen geldiğimde ne görmüştüm? Böyle Birçok flamingo görmüştük, su kuşları görmüştük. Zaten burası su kuşlarıyla meşhur. Birçok su kuşunu da buraya geldiğinizde görebilirsiniz. Öyle kendinizi belgesellerdeymiş gibi, tabii ki Afrika'daki gibi filler, zürafalar çıkmayacak ama böyle koyunlar, inekler, danalar benzeri hayvanları burada bol bol görebilirsiniz. Orası, o yolu da tercih ederseniz değişik bir macera olur diye düşünüyorum. Bu tahta sütunları gösterdim size. 4 adet oturma alanı demiştim. Bunlardan onlarca var. Yine karşıda 3 adet tahta ve beşer sıra halinde böyle oturmalık alanlardan yapılmış. Yine farklı bir oturma seyir terası yapılmış. Şimdi birazdan oraya gidiyoruz. Orada görüşürüz. Burası da az önce bahsettiğim bu ahşaptan yapılmış böyle beşer sıralık oturmalık alanlar, seyir terası diyebiliriz. Yine Gala Gölü ile alakalı detaylı bilgiyi buradaki bilgilendirme panolarından da elde edebiliriz. Hemen kısaca bir bakalım neler diyor. İşte 511 bitki türü, 517 hayvan türü olmak üzere toplamda 1028 canlı türüne ev sahipliği yapıyormuş. Buraya geldiğinizde buradaki diğer bilgileri de okuyabilirsiniz. İşte yapabileceğiniz aktivitelerden bahsediyor. Doğa yürüyüşü, bisiklet, kuş gözlemciliği, doğa eğitimi gibi faaliyetlere imkan tanımaktadır diyor. Yine bir diğer bilgilendirme panosuna gidelim. Bakalım gözden kaçırdığımız, anlatmayı unuttuğum bilgiler var mı? Buranın 3000 hektarı sulak alanmış, 3000 hektarı da ormanlık alanmış. Toplamda 6000 hektarlık bir alandan oluşuyormuş. Yine detaylı bilgileri bu panodaki bilgilerden okuyabilirsiniz. Biz şimdi bu güzel ahşap seyir terasına gidelim. Buraya geldiğinizde kalabalık bir grup gelmeniz de problem değil. Çünkü burada uzun bir şekilde 2 adet tahta sütundan beşer tane oturma alanı var. Yine karşıda aynısından var ve yukarıda birazcık daha tepede yine benzer bir oturma alanı mevcut. Yani buraya geldiğinizde kamelyaları gezdik. Şu ahşap dörtlü oturma alanlarını gezdik. Amfiteyatro benzeri yeri gezdik ve bu ahşap seyir alanına geldik ve alternatifiniz çok. Buraya geldiğinizde bence çok keyifli saatler geçireceksiniz. Bu manzarayı izlerken ister meditasyon yapın, ister derin nefes alın ama çok mutlu olacağınızı garanti edebilirim. Bu şekilde bir manzarayla videomuza devam ediyoruz.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
September we met. I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah.